1/2 diyazem verin. Hemogramını alın.
Peki hocam. Tamam hocam.
Işık muayenesi yapılsın.
Tamam hocam.
Her ihtimale karşı da ameliyathaneye hazır tut.
Nasıl isterseniz hocam.
Şu mafya kılıklı adamlara da güvenliğe söyle dikkat etsinler.
Tamam hocam, nasıl isterseniz.
Sonuçlar çıkınca hemen görmek istiyorum.
Hocam, hocam çatıya helikopter geliyor. Acil bir hastaymış, karşılamamız gerekiyor.
Nerede sizin nöbetçi doktorunuz ya?
Bilmiyorum hocam. 28 yaşında kadın, mental uyuşukluk halinde. Pupil dilatasyon 3-5 milimetre. Hayati bulguları belirsiz.
Senin tanın ne?
Beyin kanaması.
İlk belirtiler ne zaman başlamış? Ne şey ne? Kaç saat olmuş?
Bakın belki yeni olduğunuz için bilmiyor olabilirsiniz ama Bahar'la ben çok yakın arkadaşız.
Benimle de mi arkadaş olmak istiyorsun?
Yok, ben öyle demek istemedim.
Ne o zaman, torpil yap diyorsun yani?
Hayır.
Şimdi sana bir şey öğreteceğim. Doktor Fatih.
Ben de tam bunun için buradayım.
Yanlış. Benim kölem olmak için buradasın. Ve eğer bir daha ağzını torpil için açarsan tek görevin acilde rektum muayenesi yapmak olur. Anladın mı?
Bilinci ne kadardır kapalı?
4 saat 45 dakika. Evlendin mi?
Hayır.
Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Güzel. Sevindim.
Bravo. Başarılı öğrenci rolü yetmemiş galiba. Bir de şimdi doktor rolünü mü deneyeyim dedim.
Kaç yıl geçti?
Bilmem. Saymadım.
İnsan bunca sene hiç mi değişmez? Hiç mi büyümez?
Biliyor musun ben de aynısını sana soracaktım. Aradan geçen onca sene. Bir adamı beklemek için çok uzun değil mi sence de? Bir işe de yaramamış, boşuna uğraşmışsın. O tren çoktan kaçtı. Ali Hoca evlenmiş. Senin doktor olmanı bekleyememiş demek ki.
Lisede değiliz artık Bahar. Hepimiz doktoruz. İşimizi yapalım.
Akıl mı veriyorsun bana? Merak etme Eylül'cüm. Ben işimi gözlerim kapalıyken bile senden daha iyi yaparım.
Hastalar bekliyor, seninle uğraşamayacağım. Sonuçlar geldi mi?
Ben de size geliyordum hocam.
Yolda anlatırsın.
Sen ne gördün?
Serebral ödem. Değil mi?
Öyle mi? Ter içinde kaldım. Biraz kendine güven.
Subdural kanama.
Öyle mi?
Değil mi?
Son hakkın.
Evet, subdural kanama eminim.
Vücut dilin ne diyor biliyor musun? Eminim derken bile tereddüt ettiğini. İkisinin arasındaki farkı sorsam bile söyleyemeyeceksin. Asistanlığının 4. yılı değil mi ya senin? Nasıl bilmiyorsun? Acil ameliyathaneye hazırla bana.
Yok olmaz. Yani ben beceririm yaparım hocam da nöbetçi doktorun onayı lazım. Oğuz hocanın. Kural böyle yani.
Al o zaman onayı.
Hocam dışarıda kendisi.
Ara o zaman Allah Allah.
Hocam telefonu kapalı.
Onun gelmesini bekleyemem. Sonuçlar ortada. Dediğimi yap, hazırla şu ameliyathaneyi.
Hocam başım derde girer.
Ah ya. Şu an en önemli mevzumuz senin başının derde girmesi çünkü.
Hocam sırf benim değil sizin de başınız derde girer.
Hiçbir şey hastanın hayatından daha önemli değildir. Bu da 4 sene önce öğrenmen gereken bir şeydi.
Benimle ameliyata mı gireceksin?
Kendi ameliyatım olmasa girerdim.
Çok şey kaçıracaksın.
Gerçekten gerekli mi? Aletsiz aspirasyon.
Hastanın bilinci saatlerde kapalı. Başka seçenek yok.
Kan basıncını düşürebiliriz.
Eylül. Ne zaman Türkiye'ye gelsem seni aradım.
Karınızın bundan haberi var mıydı peki?
Karım mı? Bekle. Sorun ne? Neden bana böyle soğuk davranıyorsun? Aynı şeyi lisede de yaptın. Beni hayatından ittin. Sana yardım etmeme izin vermedin. Sonra da serserinin tekinin motorunu atladın, çekip gittin. Ne yapıyor acaba şu anda o serseri?
Gerçekten bunu merak ettiğin için mi arayıp durdun beni?
Hayır. Neler yaptığını merak ediyordum.
Görüyorsun işte cerrah oldum. Birkaç hastanede çalıştım, şimdi de buradayım. Hiç evlenmedim. En yakın arkadaşım hala lisedekiyle aynı. Esma, hatırlarsın.
Okulda ilk gün onun yanına oturmuştun. Kopmayacağınızı biliyordum zaten.
Bir sürü ilişki gördüm. Evlerinden, karılarından kaçmak için gece nöbeti tutmak isteyen yığınla erkek doktor tanıdım.
Bunu neden bana anlatıyorsun?
Evliliğin kutsal bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
O zaman öyle davran.
Hocam, hocam. Heh. Siz şimdi Ali Hoca'nın ekibine girdiniz ya. Heh. Hocam ne olur beni de alın. Bakın köleniz olurum. Ne isterseniz yaparım. Bir dediğiniz iki etmem.
Hala yanlış yaptığımı mı düşünüyorsunuz?
Hastayla alakalı durumu bizzat görmedim. Konuyu net bilmeden de özür dilemeyeceğim.
Aslında zor biri değilsin.
Pardon.
Zor olduğunu sanıyordum ama yanılmışım. Sadece inatçısın. Bu da seni çocuksu yapıyor. Kimileri için sevimli bile olabilir.
Çocuksu derken?
Özür dileyememen de bundan. Hiç geçmeyen bir 3 yaş sendromu.
Kimsin sen ya? Psikolog musun yoksa cerrah mı? O mafya bozuntularını dövdün diye mi havalandın sen? Yoksa Selim Hoca dostunu haklı buldu diye mi?
İkisi de değil.
Peki ne diye bana bu kadar aksi davranıyorsun?
Ben mi sana aksi davranıyorum? Aksilik eden sensin. Ben her zaman aldığımı geri öderim.
Eylül Hanım. Hastayla alakalı yaptığım çıkışlar için özür dilerim. Ben de aldığım şeyi her zaman geri öderim. İşim değiştir.